Herkese merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte kısa yoldan çarpma işlemi, çarpma işlemi ilişkisi, çarpma işlemi problemlerini yapacağız. Şimdi ilk önce bir dakika. Şimdi çocuklar, kitabınızda kitap ya da defter e, önemli değil. Şöyle şeyler yapıyorsunuz. Bir dakika. Bir dakika çocuklar. Hemen size göstereceğim. Çocuklar ben şuraya çizgi çektim. Rahat yapalım diye. Şimdi şunu yazıyorsunuz. Şunu. Evet artık söyleyeceğiz. Bakın şimdi tarih atıyorsunuz, tamam mı? Sonra tarih atıyorsunuz. No, altı, altı Şubat iki bin yirmi bir günlerden cumartesi. Şimdi kısa yoldan çarpma işlemi diye başlık atıyorsunuz. İsterseniz şöyle benim gibi çizgi çekebilirsiniz. E, ya da böyle kenar yapabilirsiniz. Bir defteriniz varsa ya da kitap, yani önemli değil. E, şimdi yapıyoruz çocuklar. Evet. Şimdi yirmi bir çarpı on. Evet. Şimdi on dokuz sıfır siliyoruz. yirmi bir çarpı on. on dokuz sıfırı siliyoruz. yirmi bir kere bir, yirmi bir. O sıfır görmezden geldi. Yani görmek sildiğimiz sıfırı yanına ekliyoruz. iki on oluyor şöyle. Şimdi on sıfır siliyoruz. Sonra kırk iki kere bir diyoruz. kırk iki. Sonra o görmezden geldiğimizde de sildiğimiz sıfırı yanına ekliyoruz. Şöyle dört yüz yirmi oluşuyor. iki çarpı yüz. Şimdi bir sıfır siliyoruz. iki çarpı on yirmi. O görmezden geldiğimiz ya da sildiğimiz sıfırı yanına ekliyoruz. iki yüz oluyor. Ya da bunun kolay bir yolu var. yüz çarpı altı. altı kere yüz kaç eder çocuklar? altı yüz eder. Mesela üç, üç kere yüz üç yüz eder. yüz kere yüz. üç yüz. Öyle. Peki yüz kere sekiz, sekiz tabii sekiz kere yüz, sekiz yüz. Evet şöyle yaptık. on dokuz çarpı on. Bir sıfır sildik ya da görmezden geldik. on dokuz kere bir, on dokuz. Ee, görmezden geldiğimiz sıfır yanına ekliyoruz. Tamam mı? Şimdi on çarpı kırk üç yapıyoruz. Bir sıfır siliyoruz. kırk üç kere bir, kırk üç. Şimdi bir sıfır da yanına ekliyoruz. Evet, şöyle olmuş oluyor. Şöyle bakın. Şöyle.
Şimdi ben tahta kalemiyle yapıyorum gördüğünüz gibi. Böyle daha görünüyor size. O yüzden daha görünüyor. O yüzden çocuklar şimdi videoyu durdurup yapabilirsiniz şöyle. Yanına yine yine çarpma işlemi ilişkisi yapacağız. Şimdi, şimdi şöyle şimdi şöyle bir dakika. Şimdi bir altı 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 çarpım. Evet çocuklar, şöyle yapıyorsunuz şöyle. Şimdi bunu yapıyorsunuz. Şimdi diyor ki bize şöyle şöyle arkadaşlar bakın bakın bakın. Şöyle bakın diyor ki bize size on dört çarpı dört diyor. Sonra birinci çarpan diyor bir azalt bir artı artı artarsa diyor. Kaç, kaç olur diyor. Şimdi on beş, o zaman bir, bir artarsa on beş çarpı dört olur değil mi? Şimdi o zaman çarpım kaç olur? Onu diyor bize. Bunu anlatmak istiyor. Şimdi on dört çarpı dördü biz bulalım ilk önce. dört kere dört on altı, on altının altı elde var bir, bir, yani dört kere bir dört, bir elde var beş, elli altı ediyor. on beşte dört çarpalım dört, beş kere dört yirmi. yirminin sıfırı elde var iki, bir kere yani dört kere bir dört, beş, altı. Yani iki de elde altı ediyor çocuklar, altmış oluyor. Şimdi altmıştan da elli altıyı çıkardığımızda kaç buluyoruz? Çocuklar dört buluyoruz. <laughs> Evet, çarpım kaç artmış ya da azalmış. Çarpan kaç arttı? İkinci çarpan kadar arttı. Çarpım ikinci çarpan çarpan kadar arttı. Çocuklar siz kalemle göremiyorsunuz sanırım. Çok şey oluyor çünkü çok karışıyor. O yüzden şöyle ben size kitaptan göstereyim istiyorsanız şöyle. Bir dakika. Şöyle yapacağız çocuklar. Ben de böyle yaptım. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şimdi ikinci şeyimize geçelim. Şimdi çocuklar diyor ki ben bir yazayım. Ondan sonra size göstereceğim. Hmm.
Hmm, bu azaltmalı işlem çocuklar. Bakın bunu yapabileceksiniz. Çocuklar çok pardon. Kalem fırladı elimden, çok özür dilerim. Ee, şöyle oldu. Şimdi çocuklar burada şimdi şöyle anlatayım ben size. Şimdi burada ne diyor? otuz dört çarpı ne diyor? beş diyor. Şimdi otuz dört çarpı beş diyor burada çocuklar. Şimdi bunu bulacağız biz sonucunu bunun. Sonra diyor ki ikinci çarpan bir, bir azaltılırsa diyor. Bir azaltılırsa dört olur. O zaman otuz dört çarpı dört olur. otuz dört çarpı dört bulacağız. Sonra çıkartma yapacağız çocuklar. Çıkartma. Çıkarma yapacağız. Ve çarpımın kaç arttığını ya da azaldığını azaldığını bulmuş olacağız. Yani kaç azaldığını bulmuş olacağız çocuklar. Şimdi şöyle he, çocuklar siz şunu gördünüz herhalde. Çocuklar bu e, İngilizce defteri değil. Ben bunu söyleyeyim şimdiden. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi çocuklar ne yapıyoruz? Hı. Evet. Çocuklar dersimiz bu kadardı. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.